İzmirli bisiklet tutkunu kadınlar farklı bir etkinlikle yollara çıktı. Sosyal medya üzerinden örgütlenen kadınlar Konak Meydanı'nda İzmir Saat Kulesi önünde toplandı. Süslenen, parfüm sıkan, en şık elbiselerini ve topuklu ayakkabılarını giyen kadınlar bisikletleriyle yola çıktı. Konak Meydanı'ndan Cumhuriyet Meydanı'na kadar bisiklet yolundan giden kadınlara bu sırada yol kenarındaki İzmirlilerden de destek geldi. Her yaştan kadının katıldığı etkinlikte kadınlar Atatürk Anıtı önünde fotoğraf çektirdikten sonra turlarını Gündoğdu Meydanı'nda sona erdirdi. Organizasyonu düzenleyen tarih öğretmeni Sema Gür, trafikte farkındalık yaratmak istediklerini belirtti.
Bu bisiklet turunun adı Süslü Kadınlar Bisiklet Turu. Sloganımız egzoz kokusuna karşı parfüm kokusu. Amacımız da daha çok kadının bisiklete binmesi ve bisiklet yollarının iyileştirilmesi. Bu arada yollarda ölen bisikletçi arkadaşlarımızı da anmak istiyoruz. Zaten biz tura gidiyoruz, dağlarda geziyoruz bisikletle ve her zaman formayla geziyoruz, bisiklet formasıyla. Fakat şehir içinde elbiseyle bindiğimizde dikkat çekiyoruz ve bazen de zorluklar yaşıyoruz. Biz daha çok olursak insanların gözü alışacak ve İzmir'de bu konuda önce olsun istiyoruz. Normal günlük kıyafetlerimizle bir ulaşım aracı olarak bisiklete binmek istiyoruz. Bu nedenle düşündüm. Bu organizasyonu tamamen sanal medya yoluyla yaptım. Herhangi bir şekilde hiçbir kuruluştan yardım almadık. Herhangi bir grupla iletişime geçmedik. Bu tamamen benim fikrimdi ve bütün İzmir kadınları da gördüğünüz gibi rengarenk bana katıldılar. Çok mutluyum. <laughs>
Elleri görelim, elleri. Evet. Evet başkan, buradayız.